Mezhep imamımız İmam-ı Azam Hazretlerinin babası Numan bin Sabit Hazretleri gençliğinde bir gün ark kenarında abdest alıyordu. Tam abdest almaya başlayacağı zaman ark sularına kapılıp gelen bir elma gördü. Elmayı nereden geldiğini ve haram veya helal olup olmadığını düşünmeden bir defa ısırdı. Hikmeti ilahi ona o ana kadar elmanın ne olduğunu düşünmeyen Numan hemen hata ettiğini ve mutlaka elmanın sahibini bulup helal ettirmesini lazım geldiğini düşündü. Abdestini alıp namazını eda ettikten sonra suyun geldiği tarafa doğru gitmeye başladı. Elma elinde olduğu halde araya araya elmanın düştüğü bahçeyi ve sahibini sonunda buldu. Bahçenin sahibine meseleyi anlatıp elmayı yanlışlıkla ısırdığını ve hakkını helal etmesini istedi. İmam-ı Azam Hazretlerinin babasının bu hareketi elma sahibinin dikkatini çekmişti. Hakkını helal edemeyeceğini, hakkını helal etmesi için bazı şartları olduğunu söyledi. Numan Hazretleri ne isterse yapacağını, yeter ki hakkını helal etmesini isteyip şartının ne olduğunu sordu. Elma sahibi de hakkını helal etmesi için iki sene bahçesinde çalışması lazım geldiğine ve kendisine iki yıl hizmet etmesinin şart olduğunu söyleyince Numan Hazretleri çaresiz kalmıştı. Ahirette ceza çekmektense bu dünyada bir şahsa iki sene hizmet etmek daha iyidir diye düşündü ve şartlarını kabul ettiğini söyledi. Numan Hazretleri bir elmayı yanlışlıkla ısırdığı için elmanın sahibine tam iki sene hizmet etmiş ve adamın işinde canla başla çalışmıştı. İki sene dolduktan sonra adama zamanın dolduğunu ve artık hakkını helal etmesini istediğini söyleyince adam, yine helal etmiyorum. Benim bir kızım var. Onunla evlenirsen ancak o zaman helal ederim dedi.
Hazreti Numan, olur dedi. Adam yalnız kızının kusurlu olduğunu, elinin çolak, gözünün kör, ayağının topal, başının kel, kulağının sağır ve ahlas olduğunu söyleyip iyi düşünmesini ve sonra pişman olmamasını özellikle tembihledi. Hazreti Numan yine düşündü, taşındı. Ahirette ceza çekmekten daha iyidir deyip kızla evlenmeyi de kabul etti. Adam Hazreti Numan'a vermek için kızının büyümesini beklemişti aslında. Düğün yapıldı, nikah kıyıldı, zivaf gecesi Hazreti Numan'a gelinin olduğu odayı gösterdiler. Numan Hazretleri içeriye girip içeride kendisine söylenen evsafta bir kızın bulunmadığını görünce bir yanlışlık olduğunu zannederek hemen dışarı fırladı ve durumu oradakilere anlattı. Çünkü içeride kayınpederin söylediğinin aksine her azası yerinde genç ve güzel bir kız kendisini karşılamıştı. Şaşkındı. Kayınpederi bir yanlışlık olmadığını söyleyerek meseleyi şöyle anlattı. Benim kızım kördür. Daha harama bakmamıştır. Sağırdır. Haram dinlememiştir. Topaldır. Gayrimeşru yolda yürümemiştir. Ve bunun gibi birçok özelliğini saya saya söyledi. Senin hanımın o içeride bekleyendir. Allah mesut etsin dedi. Daha sonra seneler geçip bu evlilikten İmam-ı Azam dünyaya geldi. Annesi İmam-ı Azam'ı hocaya okuması için teslim etmişti. İmam-ı Azam ünvanına kavuşan o zaman henüz daha üç yaşında bulunan Sabit üç günde Kur'an-ı Kerim'i hatmettiği zaman annesi, "Ah oğlum ah, baban o elmayı ısırmasaydı sen bu Kur'an'ı bir günde hatmedecektin" buyurdu. İmam-ı Azam'ın babası ve Elma adlı hikayeyi dinlediniz. Esselamu Aleyküm.